Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Star Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Engin Demir var. Engin Bey, hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Ecem Hanım?
Çok iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Bu gece yılın en başarılı D J'yi, pardon uluslararası D J'yi kategorisinde ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Bu zaten ikinci ödülüm oluyor. Enes Furkan Bilgiç'in imzası olan ikinci ödül oluyor. Ee, geçen sene geldiğimde çok başarılı geçti ve benim için çok anlamlı bir ödüldü. Bana çok şans getirdi. Ee, uluslararası güzel projelere imza attık. İnşallah bu sene de şans getirir ve kaliteli insanlarla tanışıyoruz, iyi dostlarla tanışıyoruz. Çok mutluyuz yani.
Neler yapıyorsunuz peki? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Nerelerde çalıyorsunuz? Hangi ülkelere gidiyorsunuz?
Türkiye'de genellikle çalıyorum. Ee, Mardin'e programımız var. Ondan sonra e, şeyde var, Antalya'da var, İzmir'de var bir tane. Avrupa'da Romanya, Bü- Bükreş'te var. Ondan sonra e, Çek'te var, Çek Cumhuriyeti'nde var bir tane. İsviçre'de var iki tane. Öyle dolaşıyoruz yani. Ama güzel geçiyor, heyecanlı geçiyor. Güzel taraf da sizin gibi insanlar tanımak.
Bu kaçıncı ödülünüz olacak? Daha önce size ödül vermiştik.
Enes Furkan Bilgiç'te ikinci ödülüm. Zaten ilk ödülüm Enes Furkan Bilgiç'teydi. Benim için çok anlamlıydı. O yüzden odamın köşesinde bulunduruyorum. Bu ikinci olur inşallah kısmet olursa.
Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyduk. Daha nice güzel ödül gecelerinde görüşürüz inşallah. Ödülünüzü almak üzere sizi uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Evet efendim, şimdi yılın uluslararası en başarılı D J'yi. Gerçekten çok başarılı. Uluslararası ödülleri var, birçok ödülü var ve yani arkadaşım diye söylemiyorum, kayırmıyorum asla. Müziği çok güzel, çok güzel analiz ediyor. Sevgili Engin geliyor, Engin Demir geliyor. Alkışlarınızla lütfen.
Alkışlarınızla ve bugün tören bittikten sonra after'ımız olacak. After'ımızda da Engin bize.
Evet. After Party Engin Demir, buyurun. <laughs> Kocaman alkışlar Engin Demir için olsun lütfen.
Bu arada sahneye giriş ve çıkışlarımız bir taraf sağ taraf ve sol taraf. Tabi birazcık gözükmediği için bunu da belirtelim.
Engin'cim çok şıksın yine.
Hoş geldin. Bizim için hemen mikrofonu da uzatalım.
Evet, mikrofonu verelim.
Merhaba, iyi akşamlar. Ee, buraya gelişim ikinci seferdir. Enes Furkan Bilgiç imzalı geçen iki sene önce bir ödül almıştım. Bana çok uğur getirdi, çok şans getirdi. Bir buçuk senede çok güzel projelere imza attık. İnşallah bu seneki projede güzel olur.
Daha güzel nice projelere.
Aynı zamanda bu ödülü e, sekiz yaşında bir kızım var. Dün doğum günüydü, kendisini göremedim.
Allah bağışlasın.
Bu ödülü özellikle özellikle Biricik Prensesim kızım için, Buse için alıyorum. Ich liebe dich, mein Schatz.
Ne kadar güzel.
I love you.
Buse, kocaman bir Buse konduruyoruz.
İyi ki doğdun.
Hemen ödülünü de Buse'ye.
Buse'cim iyi ki doğdun. E, Engin, oh B'ye de bir remix falan gelir diye düşünüyorum yani vallahi. <laughs> Hadi bakalım, bir fotoğraf alalım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Engin Demir'i alkışlarınızla uğurluyoruz. Yılın en başarılı uluslararası D J'yi.
Uluslararası D J'yi.